Arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün başka bir arkadaşımla Stickman savaşları oynuyoruz. Stickman çubuk adam demek. Başlıyoruz değil mi?
Evet.
Gülmeyin. Başla. Bir dakika, ilk önce kılıç seçsin de.
Burada var mıydı lan?
Bu yalan söylüyor, orada var bir burada.
Biliyorum. Ne söylüyor?
Kılıcını seç.
Bu çok güçlü ha, bak bu çok güçlü.
Ya o değil.
İstediğini seçsin adam. Yüzünü göstersene. Yüzünü göster. Sen de yüzünü göster.
Tamam aldım hadi.
Hadi. Hadi başla.
Bak işte bırak bırak. Uç. Ya bu ne var?
Ya al ya senin kılıcın. Ne?
Hadi bıraksana kılıcı.
Ya sen oynamayı bil.
Hadi çık. Al. Şöyle gerek. Hoppala.
Al.
Evet arkadaşlar. Al sana. Al. Al. Al sana. Ha. Kazandım.
Hayır.
Hayır. Al sana. Al al al.
Bırak bırak bırak. Kılıç yok bırak kılıç yok.
Sağ ol. Geliyor süper vuruş.
Gelemiyor süper vuruş.
Kim yendi, ben mi?
Sen. Durum 1-1.
Bu ama bilmiyor ki.
Abu.
Hayır düşemeyeceğim. Ya ya.
Yeah! Ah! Böyle oynamak zormuş.
Kim yendi, ben?
Butterly butterfly. 2-2. Şöyle Şöyle şöyle.
Durum 2-2.
Ya niye öyle oynuyorsun? Bir dakika.
Var.
Bir dakika şöyle oynayacağım.
Var.
Tam.
Ben göremiyorum.
Bir dakika. Sen
Ben kılıcı seçeceğim. Evet.
Aa, farklı bir Farklı bir kılıç.
Ne yapacağım? Ne yapacağım sınıfta? Biz derse
Farklı bir kılıç seçmek istiyor musun?
Evet.
Tamam. Seç.
Ay şu an video çekmiyormuşum.
Sen... Vallahi de.
Şaka şaka. <laughs>
Hayır nerede? Senin kılıcın hangisi? Senin kılıcını göster.
Ay senin benim kılıcıma vuramazsın, kullanamazsın.
Kullanamaz mıyım?
Hangi dersleri dolduruyorsun bir bak.
Hı hı. Tamam.
Yok dur dur dur.
Türkçe. İlk 3 ders dolmuş. Öbür dersler dolmamış.
Yerine boşalma.
Niye dolmamış Serhat?
İptal.
Bilmiyorum ben başkanı.
Ha bir dakika, ben oyunu bir durdurmam lazım.
Başka cumali Şahin gelmemiş.
Bir dakika arkadaşlar.
Gelmemiş doğrudur dayı.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben değiştirmeyeceğim.
Ben değiştirmeye çalışacağım.
Neyi değiştiriyorum lan? Senin.
Tamam.
Random.
Nerede tam o ya?
Düz alan yapalım mı? Düz alan.
Yapak.
Düşmek yok. Düşmeyeceğiz. Sadece savaşmayacağız.
Hangi düşerse?
Düşmek yok ki.
Lan güzel ya. Nereye çektin lan?
Hani düşmek yoktu bunda?
Yani düşmek yok işte bak.
Ya
Yere düşmek yok.
Ver bana, ver bana.
Ya bir dur, ne yapıyorsun?
yapma lan.
Gördün mü? Ne yaptım? Elime tuttu, senin kafana vurdu.
Tamam. Benim için sorun yok.
Aa. Al bakalım.
Saat kaç?
Güzel vuruyorsun.
Bir dakika.
Sen mi yendin? Sen mi yendin?
Evet.
Şimdi sıra bende.
Yok lan. İkimiz daha çok var. Bir dersimiz var.
Memiş kütüphaneye gidiyor mu?
Orada ne yapacağız?
Saniye ya. Aa, şey dinliyorlarmış.
Ya elim kaydı.
Saat çalıyorlarmış.
Benim de elim sürekli kayıyor zaten. Ya!
Durum 2-0.
Hüseyin. Arkadaşlar beğenin, abone olun.
Siz video çekin.
Arkadaşlar sakın abone olmayın ha. Abone olanın kellesi kopar.
Lan yeter.
Bahsediyorum ha, abone olanın kellesi kopar.
Var.
Ha kılıcım nerede benim? Abone olmayın ha.
Baba.
Bir dokun yeter.
Ya bir dakika.
Tamam mı?
Lan bir dedik bir.
Ne oldu?
Ya bir tane
Başladım. Kaldığımız yerden.
Sakın oyunu.
Baba.
Ya!
Sakın oynamayın.
Aa!
Ha ha ha.
Herif oyun lan sana kadar bir olmuş.
Ha. Süper vuruş geldi.
Yarın okula gelecek misin sen?
Evet.
Ben hadi gidiyorum.
Burada ben kazanıyorum.
Memiş sen geliyor musun yarın okula?
Sen?
Memiş gelmezse olur mu?
Ben geleceğim.
Memiş sen niye babanla gidiyorsun?
Niye?
Ben otobüste geliyorum.
Ben artık otobüse gelmeyeceğim sen öyle yapma diye.
Gel bana.
Geçirdim boynuna tabii.
Biraz bak.
Al bakalım.
Abo.
Gel gel. Şişko. Aa ölmedim.
Boş çünkü. Öyle bir şey var ya.
Ya!
Yok olmuyor. Ne yapıyor? Söylemiyor.
Oğlum dur.
Ya Ya Allah baba.
3 abone ol.
Güzel.
Ya çok fazla. Barra barra barra.
Faça! Ya!
Kazandım.
Ya! Efendim? Hadi beraber takım olalım.
Kazandım.
Beraber takım olarak botları yeneceğiz bu sefer de.
Tamam. Bir ver lan bir şey.
Lan otur. Beraber takım olarak botları yeneceğiz. Anladın mı?
Mesela ben çok uzak.
Anladın mı?
Hı hı.
Botları yeneceğiz.
Biliyorum. Lan oğlum bırak biraz da bir şey yap.
Hadi bak.
Abone olmayın.
Hadi.
Abone olmayın.
Aa!
Lan bana yakalıyor. Hazır mı?
Abone olmayın.
Hazır mıyız?
Aa, gel böyle de.
Boss hangisi?
Bir dakika. Şu an video çekmiyor muyum?
10 kalma Allah.
Ne oldu?
15
Video şeyi nerede? Ha burada.
Aha 0 TL 0 TL elması var.
Ya vallahi.
Ya.
Ben yalan 500'e bir tane silah aldım.
Bir TL var mesela.
Ne oldu, hazır mı?
500 lira, 500 lira mı?
Bu silah güzel mi?
Neden?
Ha.
2000 aldın lan sen.
O ne?
Next round.
2000 almadın mı sen ya?
Evet, hazır mıyız? Bana da biraz yaklaştı.
Ruhlanma.
Hani boss bu mu?
Bak.
Al.
Hı hı.
Güzel.
Ben yardıma geldim. Hangisi benim, yukarıdaki mi?
Hayır, sen aşağıdakisin. Büyük olan, bizden büyük olan ve elindeki tane eşya olan boss.
Al sana, kafana vurdum.
Arkadaşlar beğenin, abone olun.
Abi son bu.
Evet.
Beğenmeyin.
Aa!
Yendik.
Abone olmayın ha.
Evet arkadaşlar, dövüyoruz.
Kanalın adı ne?
Ver ya!
Abone ol. Kanalın adı ne?
Cihat Emre 14.
3 lira yaptım.
Niye oldu?
2014'te doğdum.
Yenildik mi?
Evet.
2014 vardı.
Hayır, hayır, Cihat Emre 14.
Gelsin şimdi. Al sana. Al.
Bismillah.
Ben öldüm.
Ya Allah.
Boss vs Cihat. Buraya klip yapacağım.
Hadi yes, kazandık.
Ya!
Benim bak yaparlar.
Ya! Açça! Boss denize atladı.
Değil mi?
Tamam.
Niye sen kaldın tek başına?
Ha.
Memiş annemi arıyor.
Dur 30 coin verip kaldığımız yerden devam ettireceğim.
Lan vallahi yalan.
30 coin verip kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ayşe memiş kim memiş? Memiş. Memiş.
Yeah.
Ay dememiş kim demiş.
Bundan sonra bir tane daha round.
Niye baktınız? Nereye baktınız?
Lan Minecraft oynuyor.
Vallahi bu kadar gibi.
Minecraft oynuyor.
Ne? Ayşe mi? Büyük ihtimal.
Efsanevi bir savaş.
Benim
Hangisi?
Selim, Orhan.
Final.
Selim.
Final. Final.
Sana kaldı her şey. Sen mi geldin?
30 coin verip kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ben çıkamam oğlum. Evet arkadaşlar.
Tamam.
Final.
Ev yapıyoruz bugün. Arkadaş.
Aa!
Bugün ev yapıyoruz ha.
Burada ne var lan?
Hadi lan. Minecraft oynuyoruz ha Minecraft.
Ya sizin yüzünüzden kaybediyoruz.
Ya siz size kaybediyoruz, bitirin ya.
Oynuyoruz.
Bak Minecraft oynuyoruz.
Al lan.
Bu ne oğlum?
Kim öldü?
Kazandık.
Demiş yapacağını.
Biz mi kazandık?
Yeah.
Bitti mi?
Evet.
Kaç oyun veriyor sana?
Ben de coin vermiyor.
Bitti mi oyun?
<laughs> Şimdi zombi modu gel. Zombi modu. Bak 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 bak.
Gel oyna lütfen. Zombi modu ver.
Dur dur dur.
Çık.
Bir dakika. Yok yok.
Bu ne oğlum?
Ben
Bir dakika. Şununla baş şey yapalım bak. Bak bak bak.
Bu kim lan?
Bak oyun karakteri.
Allah Serhat abi yavaş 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 be.
Evet. Elimde kılıçlarım var.
Gitmiyor.
Bağlanmış hiç oraya gitsin.
Bu sefer ben bunları seçeyim.
Böyle ya.
Şu an birbirimize kadar savaşmayacağız.
Şuna bir işte oğlum
Evet tamam.
Zombilere karşı savaşacağız.
nereye geliyor?
Başlatıyorum.
Dur ben başka bir şey seçeceğim.
Sen güzel bir şey seçeyim mi?
Allah. Şu duvara kır, şu duvara kır.
Şunu seçeceğim. Bak. Seninki tek lazer kılıcı olsun, benimki iki lazer kılıcı.
Bak. Benimki öyle değil, ben şunu çok iyi oynuyorum.
Öbürü de Benim.
Onu göremedim. Heh bu. Ben buna var ya atıyorum adamı bir yapıştırıyorum.
Evet Allah Allah yavaş Serhat abi.
Tamam.
Bak iyi izle.
Serhat.
Tamam, zombilere karşı oynuyoruz.
Şimdi bak iyi.
Beraber savaşmayacağız.
Zombiler nerede?
Sen gibi sarsıcı mu çocuğu?
Biraz sonra gelecekler.
Baksana sana dinledi.
En büyük skorumuz.
Ay o mu?
Abi ne
Hı, zombi.
Al bakalım sana geldim kendi.
Yok ben değilim. Şu sarı şeyler.
Ben neredeyim?
No no TNT yap TNT full.
Evet.
Ben şaka.
O boss. O boss.
Bu.
Boss. Boss.
Ben herkese savaşıyorum ya.
Mustafa.
Işınlar. Gravity Gun.
Sana ne?
Boş geldi.
He. Nasıl içinden geçiyoruz? Dur.
Sen bu robotlarla savaş.
Ver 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 ver.
Yardıma gel.
Aa bak.
Allah! 58.
Lan oyun oynuyorum oyun oyun.
Ömer haklısın haklısın.
Lan yok.
Evi patlattı. <laughs> Yemin et.
Lan yok oğlum görmüş.
Yaptı. Patlattı sen sen.
Lan yok.
Ama bir yerleri patlatıyor.
Ya bir git ya.
İyi patlatıyor.
Hoppala ben geldim.
Zombi.
Al sen. İçinden geç hemen şunları.
Bak ne bir.
Benim en büyük
Oy pembe işte.
Diyarbakır yoluna, ey Diyarbakır yoluna.
Pembe işte.
Hoca! Taktiklerim benim sinirimi bozamaz ya da bozabilir. Ben öldürdüm desin.
Pembe ölüyorum.
Hayır, birimiz bile ölürse kaybediyoruz.
Ölüyorum.
Herkes o kadar.
Kim öldü sen mi öldün?
Sen öldün.
Evim patladı, evim patladı.
Hadi bay bay.
Sen bile patladın.
Hoşça kalın.
Lan yok yok lan bir şey yapmadım bak.
Bak hocam.
Hadi bay bay, hoşça kalın.